Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Ağustos 2023 Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Mutlaka bu videomuzu beğenin. Videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Cumartesi günü biliyorsunuz kuyumcular bugünlerde açık, yani cumartesi günleri açık, sadece pazar günleri kapalı. Altın alış ve satışlarınızı kuyumculardan gerçekleştirebilirsiniz. Mutlaka altın alacak veya satacaksanız 3-4 farklı kuyumcudan fiyat alın. Çünkü kuyumcular kar marjlarını farklı dizayn ediyor. Yani bazı kuyumcuların mesela çok fazla gideri olabiliyor. Bu giderler kira gideri, çalışan gideri olabiliyor. Bazıları daha dükkanı küçük olduğu için, çalışanı pek fazla olmadığı için daha ucuz şekilde altın satabiliyor. Bunu sizlere aktaralım. Hemen videomuza başlıyoruz. Gram altın alış fiyatı 1665 lira, satış fiyatı 1666 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 2693 lira, satış fiyatı 2736 lira. Yarım altın alış fiyatı 5387 lira, satış fiyatı 5490 lira. Tam altın alış fiyatı 10.741 lira, satış fiyatı 10.953 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 10.987 lira, satış fiyatı 11.221 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 977 lira, satış fiyatı 978 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 2000 yani 1252 lira, satış fiyatı 1253 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1513 lira, satış fiyatı 1568 lira. Reşat altın alış fiyatı 10.976 lira, satış fiyatı 11.351 lira. Ata altın alış fiyatı 10.993 lira, satış fiyatı 11.205 lira. Gram altın alış fiyatı 26.685 lira, satış fiyatı 27.134 lira. Beşli altın alış fiyatı 53.213 lira, satış fiyatı 56.800 lira. Ons altın alış fiyatı 1913 dolar, satış fiyatı 1914 dolar. Gümüş alış fiyatı 19 lira 78 kuruş, satış fiyatı 19 lira 80 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 10.966 lira, satış fiyatı 11.368 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 12 Ağustos 2023 Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.